Çocuklar şimdi sözlü yapıyorum. Periyodik tabloda yirmi dokuzuncu sırada hangi element vardır?
Sakın söyleme, sakın söyleme, sus sus sakın.
Cu. Evet doğru. Peki anlamı ne? Hocam nasıl söyleyeyim? Sınıftayız. Evladım ne diyorsun? Söylesene ne olduğunu. Peki hocam, benden günah gitti. Anayım.
Mesut'um ben kalkayım, benim otobüsün saati geldi.
Ha öyle mi? Tamamdır. Hayırlı yolculuklar amca şimdiden.
Eyvallah, sağ olasın. Sen sen şunu al cebine koy.
Yok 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 amca yok.
Yok, alsana.
Vallahi yok. Yok yok vallahi gerçekten gerek yok.
İyi tamam hadi.
Hayırlı yolculuklar tekrar.
İyi hadi Mesut'um, o zaman görüşürüz.
Yakın tut, yakın.
Hayatımı bu şişe sorguluyor. İleride çok büyük bir zengin olacağım. Ah pardon, olmadı. İleride büyük bir zengin olacağım. İleride çok güzel arabalarım olacak. Ben malım. Siktir.
Ya el salla, el seni çekiyor. Hayır hayır.
Hayır şimdi, şimdi salla, salla. Şimdi salla.
I'll be honest, your loving they totally me. I am so obsessed. I want to chop your kwabi. Ule, your body they make me she. Ule.
Yok ben bunun anasını sikeceğim.
Alkolik nedir? Önümüzdeki dört arabayı görüyor musun? Evet baba. İşte alkolikler sekiz görüyor. Baba orada iki araba var.
Merhaba arkadaşlar.
Efendim kanka. Oğlum ben Beylikdüzü'ndeyim ta ya. Söğütlü Çeşme'ye mi geleceğim? Kız mı geliyor? Tam beş dakika oradayım. Gamze demiş ki ben orada üniversite kazandım, kalacak yerim yok, sen de kalabilir miyim? O olur ya bebeğim, ne olacak sanki ya? İstersen beraber aynı yatakta yatarız yani, sorun değil. Ya sen neden bu kadar tatlısın diye. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Emre demiş ki abi ben üniversite okuyacağım orada, yanında kalabilir miyim demiş. Lan sik.
Uyuyayım bari. Amına koyayım. Hayda. Hayda.
Wait, hold on. Let me guess. The kids in the pool are black.
Yes, yes, they're black.
Shut up. Shut the fuck up. Kids that are black in your pool are not bothering you, lady. What are they doing?
They're drowning.
No! Black babies!
Raccoon.
Hello?
Allah Allah. Ben sınıftayız aşkı. Hoca görmüyor. Koru beni lan oç. <laughs> Ben de oynayayım bari. Kadir ver o telefonu. Ay senin gözünü s**.